Canlı derste ben bu şekilde defterimi yazılarım bu şekilde, asla yanlış anlamayın. Bu şekilde bu şekilde canlı derste ben şu an. Bakın soru çözmekle meşgulüz. Herkesin kamerasını kapattım. Ve sesini çünkü görmesinler diye. Böyle. Tamam ben. Hadi gidebilirsiniz. Şimdi bakın bu şekilde canlı ders işliyorum. beş dakika sonra alıyorum. Devam ediyorum şu an arkadaşlar videoya. Sesi kapatayım çünkü bazıları görünmek istemeyebilir. Görüntüde arkadaşlar şurada mavi bir kamera işareti var. Onu basınca açılıyor. Bu şekilde ben kendi kameramı açamam çünkü her şey arka, bakın İngilizce ödevleri açma kapama. Bakın buradan bir yüz çıkıyor. Açıyorum, buradan da bir yüz çıkıyor. Böyle bir şeyler vermişti. Teacher attım. Arkadaşlar size gerçek yazımı gösteriyorum. Burası değil gerçek yazım. Bakın böyle benim gerçek yazım. Bence çok güzel ya. Ben bayılıyorum <laughs> yazıma. Kendi yazıma kendim bayılıyorum. Bakın burada boyadığım şeyler var. Dersimizin on dakika arasındayız. Bunlar var. Bunu kendim çizip boyamıştım. Bah, aynadan beni görebilirsiniz ama vermem. O şans. Bakın bir tane unicorn çizdim. İki tane böyle üç tane dondurma tabağı. Ve bir üst almıştık yeni. T amcam gibi altında almış. Üstünde iki takım almış bana. Bu şekilde. Bence güzel. Arkadaşlar bakıyorum. Böyle değişik ne göstereceğimi bilmiyorum. Bence dersin diğer on dakika arasında görüşelim. Videoyu durduruyorum. on dakika arasında görüşüyoruz. Bye bye. Arkadaşlar dersin ikinci on dakika arasındayız yani. İkinci demeyelim. Yani üç ders işlediysek biz normalde bir günde yedi ders falan işliyoruz. Yani iki buçuktan sekiz buçuktan veya başlıyoruz. Arkadaşlar boyamalarımı göstereceğim. Önce, bir dakika önce göstermiştim. Bakın bu şekilde var. Çok bayıldım bayıldım. Bakın. Çok güzel. Bu Monster High'da oynayan. Burada bir Barbie kızımız var böyle. Takılarıyla göz kamaştıran. Burada da bir Pamuk Prensesimiz var. Bunları daha önce göstermiştim ama arkadaşlar bakın burada benim ders programım. Beni görmediniz değil mi neyse. Benim ders programım. Diğeri de bu şekilde. Diğeri de bu şekilde. Hemen kendimi yandan yandan göstermeden geçiyorum. Ben <clears throat> arkadaşlar ben hemen size bir şeyimi göstereceğim. Birkaç tane bir şeyler düştü ama hiç uğraşamam onları almak ile. Hadi bence beş dakika sonra. Arkadaşlar.